Dışı, yani daha doğrusu tıp dışı bir takım maddelerin kullanımı. Buna alternatif tedavi diyorlar. Ben öyle demiyorum çünkü alternatif bir tedavi değil. Ondan da biraz söz etmek istiyorum. Çünkü ülkemizde maalesef bu işte iksir, kapari, papaya tozu, köpek balığı kıkırdağı, bilmiyorum duymadığımız daha birçok işte Panaxlar vardı daha önce, onlar gitti zaten. Bu tür şeylere çok eğilim var bizim halkımızın. Bunun olmaması onlar için çok önemli. Çünkü bazen bu kullanılan maddeler bizim ilaçlarımızın da etkisini tamamen bozuyor ve etkisiz oluyor. Sigara da böyle bir şey. Mesela sigara içildiği zaman ilaç etkisi bozulabiliyor. Bu maddelerle de bunları karıştırıp işte o tozu, bu otu vesaireyi, bunların bilimsel olarak kanıtlanmış hiçbir etkinliği yok. Zaten eğer bunlar bilimsel olarak kanıtlanmış etkinliği olsaydı emin olun ki Kuzey Avrupa ülkeleri, Kuzey Amerika bunları güzel güzel paketleyip bize aylığı 1000 dolardan sunmuş olurdu. Eğer böyle bir şey olsaydı. Onun için lütfen böyle şeylere tevessül etmesinler. Bunlar onlara zarardan başka hiçbir şey getirmez. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Yani geç yaşta başlayan MS ile ilgili söyleyeceklerim de bundan ibaret. Bizim gerçekten MS konusunda çok yetkin doktorlarımız var Türkiye'de. Bu anlamda şanslı bir ülkeyiz. Çok sayıda bilimsel çalışma yapılıyor Türkiye'de. Bunlar bizim için sevindirici. Bunların içerisinde de bizim hastalarımız var. Hastalarımızla iletişimimiz de birçok klinikte çok iyi, onu da biliyorum. Ve bu anlamda da MS hastalarımızda bizleri de şanslı sayıyorum. Ben tüm MS camiasına, MS hastalarına, MS yakınlarına mutlu ve sağlıklı günler dileyerek konuşmamı bitirmek istiyorum.